Gidiyor musun baba? Evet kızım, gidiyorum. Kızıma iyi bakın, tamam mı? Gözünüz arkada kalmasın efendim. Kızınız bize emanet. Tabii. Görüşürüz kızım. Görüşürüz baba. Görüşürüz. Baban gittiğine göre sana odanı gösterebilirim istersen. Aa, çok çok teşekkür ederim. Hadi gel o zaman. Odana geçelim. Tabii. Babası bu ülkenin en büyük kralı. Paraya para demeyeceğim. Ah, çok mutluyum. Paraya para dememek en güzel şeydir. Para dedi mi benim için akan sular. Evet tatlım, odam bura. Teşekkür ederim. Ee, bir şey sorabilir miyim? Aa, tabii sorabilirsin. Babamı bir daha görebilecek miyim? Ee, evet evet görebileceksin, merak etme. Tamam, teşekkür ederim. Bu arada saat sekizde yemek salonunda ol, tamam? Tamam. O zaman ben çıkıyorum tatlım. Tamam, görüşürüz. Bir odaya gezeyim, nasıl bir şey. Evet. Bence bu kadar gezmek yeter. Eşyalarımı yerleştireyim. Son eşyam bu da. Acaba yemek salonuna inerken ne giysem? Hmm, şunu giyeceğim. İneyim artık. Yemek salonu burada olmalı. Evet tatlım, yemek salonu burada. Geç içeri istersen. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Buyurun içeri geçin. İsterseniz eşlik edebilirim. Tabii, teşekkür ederim. Buyurun, burası sizin masanız. Teşekkürler. Bir şey değil efendim. Bu yeni gelen kız değil mi? Evet evet, yeni gelen kız. Tam bir pisliğe benziyor. Bilemiyorum artık. Bizimle uğraşması onun için daha iyi. Bence de bizimle uğraşması onun için daha iyi. Şunları dinleyeyim, ne konuşuyor bunlar? Hey, sen bizi mi dinliyorsun? Ha, hayır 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 hayır. Ben sizi dinlemiyorum. Bizi bir daha dinlediğini görmeyeceğiz. Ta- tamam tamam. Hadi işine bak. Ta- tamam. Ne oluyor ya orada? Üf, boş ver. Yemeğimi yiyeyim de odama çıkayım. Bayan Olivia. Bayan Olivia. Kalkın, okula geç kalacaksınız. Ah, günaydın. Günaydın. Hadi hemen üstünüzü giyin, okula geç kalacaksınız. Hem de yemek salonuna inin, müdür hanım yoksa kızar. Ta- tamam. Tamam, ben çıkıyorum. Tamam. Bari üstümü giyineyim. Bugün ne giysem bunu giyeyim, en iyi mantıklısı. Tacımı da alayım. Evet, artık yemek salonuna ineyim. Yoksa müdür hanım kızarmış. Bu müdür hanım dedikleri kadar kızgın biri. Bence de.
Buraya herhalde yemek salonu. Evet evet tatlım, yerini öğrendin değil mi? Evet evet daha öğrendim. Sadece sormuştum yanlış yere gelmeyeyim diye. Tamam hadi içeri gir. Tabii. Yine aynı yerde mi oturacağım? İstediğin yerde oturabilirsin. Tamam teşekkür ederim. Bari şurada oturayım. Aa merhaba. Merhaba. Benim adım Emma. Tanıştım. Tanıştığıma memnun oldum Emma. Benim adım da Eva. Seninle de tanıştığıma memnun oldum Eva. Allah'ım ya, giydiği üste bakar mısın? Bayağı gülünç. Evet, bayağı gülünç. Aslında aklıma bir fikir geldi. Ne geldi kardeşim? Şu meyve suyu alıp üstüne mi döksem? O kadar mantıklı konuştun ki. Hey! Efendim? Efendim? Sen okula yeni gelmişsin. Biz seninle tanışamadık. Aa evet. Merhaba. Merhaba. Aa ne yaptın sen? Yanlışlıkla oldu. Bilerekten dökmedim. Ne nasıl yanlışlıkla oldu ya? Aldım bardağı çok diye üstüme boşalttın resmen. Ya neden yere atıyorsun? Yanlışlıkla oldu dedik ya. Ben bir kızlara bakayım. Ne oluyor bakayım orada? Üstüme geldi bilerekten meyve suyu döktü. Bu doğru mu? Hayır hayır. Doğru değil bayan. Bayan Riley, bu doğru değil. Tamam. Siz de çok uzatmayın. Ta- tamam. Meyve suyu dökülmüşlerin ondan kavga ediyorlar. Allah Allah. Lütfen benimle uğraşmaz mısın? Ben bu okula daha yeni geldim. Herkesle iyi anlaşmak istiyorum. Zaten biz seninle uğraşmıyoruz. Yürü kardeşim. Evet. Giydiğin üst de iğrenç. Sana ne? Boş ver onları, sen takma. Evet evet takma onları, boş ver. Tamam. Hadi hadi herkesin yemeği bittiyse dağılsın. Sen kal Olivia, seninle bir şey konuşacağız. Ta tamam. Nasıl söyleyeceğiz? Bilmiyorum. Hadi hadi herkes dağılsın. Ta tamam. Allah'ım. Sakin olacağım. Ne oldu? Sana kötü bir haberimiz var. Nedir o kötü haber? Tatlım, nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama... Çabuk söyler misiniz? Babama bir şey mi oldu? Tatlım. Tatlım.
Baban iflas etmiş. Ne? Babam iflas mı etmiş? E, evet tatlım. Ve seni hala bu okulda okumanı istiyor. Böyle bir saçmalık görmedim. Dua et ki okulun ikinci sahibi olan kişi, yani ben, senin burada kalmana ısrar etti diye seni burada kaldırıyorum. Babanın işleri düzelince babanın yanına gidebileceksin. Ama o zamana kadar temizlikçinin odasında aynı odada kalacaksınız. Bundan sonra böyle. Ta- tamam müdür hanım. <laughs> Ağlama tatlım, ben halledeceğim. Teşekkürler. Hadi şimdi git temizlikçinin odasına. Hadi git şimdi temizlikçinin odasına. Ta- tamam efendim. Bir daha o çocuğa öyle davranma lütfen. Dua et ki sen dediğin için burada kalıyor.